Alırım buna ya, bana ne. Yine Ezreal Corki.
Ayı build'ine atak speed düşük oluyor, sürekli auto atak mı istiyordun? Evet, olabilir. Ya ilk defa oynadım bu build'i. Bu build'i beğenmedim ya. Trinity build'i daha güzel.
Ben geliyorum bir balkon.
Q başlayan Sion mu? Bilgisiz bir Sion'a benziyor. Normalde bu matchup'a first strike girmeyin bu arada chat. Grasp bu matchup'ın olayı bence.
Aa.
Ya da Conqueror. Bu matchup'a first strike girmek harbi kaybetmek demek. Adam şu an kötü diye cezalandırmıyor beni. Normalde yeni olması lazım. Ben onu biraz geç ayıktım first strike'ın troll olduğunu.
Aa, ben trollüyorum.
Jungle'da first strike giriyorlar, OP oluyor ama. Bu oyun fat bir Smolder'a karşı mı? Oy!
Oğlum sen ne anlatıyorsun lan?
Oy! Fabfabulous.
Adamları nasıl baitlediğimi duymak istemezsin.
Ben kötü oynuyorum falan diyordum az önce. İyi baitledin herhalde baya.
Ah! Flash attım ya.
Helal olsun ha Asım. Sen ADC oynayacağım dediğinde birazcık korkmuştum, yalan yok.
Oğlum çok intleyeceğimi düşünsen.
Hala korkuyorum. Bak hala korkuyorum.
Yok yok.
<laughs>
Tryhard oynuyorum. Sen az önce pressure koydun bana.
Sion Ragnar'miş. <laughs> İmkanı yok lan. <laughs> Vallahi ben imkanı yok. Ragodon bir iyi oynar Sion'u. Bak ben mutluyum ya. Aa, Swain geldi.
Dedim ben.
Sion da gelecek. Oo, Sion'un oynayışa bak. <laughs> Bu adam otofil ya.
Lan adama basic çıkaramadım. Ha.
Güzel. <laughs> Sion bot ulti atıyor. Oy. Ulan bugün aynısı Zeitnot oldu ha. Aynısı. <laughs> Sövüyordu sonra. Aynı olay Zeitnot oldu.
Ah ya. Bizimkiler de kaça kaç ölüyor anlamadım.
Bu matchup'ta Rune build. fabfabulous! fabfabulous! Helal lan sana fabfabulous!
Oğlum bana ne yapabilir bu lavuklar?
Kim lan bu adam?
Babaya. O biri daha geliyor, yapma. Tamam, bende biri var. Ya ama böyle olmaz bu oyun kanka ya.
İyiydin, iyiydin, iyiydin. İyiydin. Kestin ya beni, iyiydin, iyiydin. Yok. Kovalasam bunu.
O adam dinliyor.
Adam görevi bitirdi, ben bitiremedim lan. Nasıl oluyor? Plate'ten dolayı. Aynı plate.
Yapma ya. Tamam, güzel.
Her an gank yiyebilirim. Flash'ım yok. Sion ultisi var mı? Ne yapsak ki oraya?
Yapamayız. Base alacağım. Geliyorum. Gel buraya lavuk.
Ward'ım var lan burada.
Güzel.
Güzel duruyor. Sen böyle bir ulti range'ine gir.
Smolder'ın flash'ı var kesin.
Tamam ben Smolder'a.
Range'imde.
Pompala pompala pompala. Hatta önce buna bakıyorum. Kimse kaçmasın buradan diye.
Onu aldın gibi. Sen git ya, ben kalayım. Hop hop.
Şöyle bir şunu alalım.
Oo! Bu adam niye böyle koşuyor?
Orianna no ult. No ult, no ult.
Ne yapıyor oğlum?
Plate'e vuracak. Nasıl prejiliyor ama seni görüyor musun?
Oo!
Otofile büzülüyor. <laughs>
Ne yapıyor lan bu lavuk? Kardeş ben acıtırım yalnız. Oğlum görebilir miyim adam artık?
Helal. Helal. Vur. Helal be. Direkt subtif.
Oğlum çok tek atıyorum.
<laughs>
<laughs> Smolder no flash.
Vel'Koz hazırladı her şeyi. Hepsine, hepsine, hepsine. Bubble. Orianna topta pompala, pompala, pompala.
Tamam, jungle'larını alalım. Ben bir de koşacağım galiba.
Fena koşuyorum ben onu. Bu adam hayır şımardı, şımardı, şımardı.
Oha! Adama Q'm yarı can vurdu. Geliyorum, ulti basacağım. Şimdi Lee Sin ne yapıyor oğlum? O ne lan?
Bizim Lee Sin garip bir oyuncu. Oo geliyorlar, her yerden geliyorlar. Saldırıya uğruyorsunuz. Kahpelere bir tane şöyle bir ders niteliğinde. <laughs> Poklamaya geldim. Allah'ını seven yardıma gelsin. Adamlar bana yine ulti bomba kombosu yaptı.
Abi buraya böyle girmemek lazım ama <laughs> sanki.
Ben koşuyorum oraya da yine bok gibi duruyor. Helal Asım'ım, geliyorum. Geldim.
Hayırdır lan?
Oynayalım.
Ultim var. Açtım.
Gördüğün gibi aç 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 aç.
Swain'e vuracağım full ha. Öbürü zıplayacak öbürü.
Vur vur. Flash attığı yerdeyim.
Ben de oradayım kardeşim.
İyisiniz.
Ben de oradayım.
Devam.
Mid kuleyi alabilir miyiz? Gel. Ben vuracağım yine de.
Sen vur sen vur. Kimse gelemez sana. Sen vur. Bir W.
Aa.
O bir topundan çok o top atsa ölürüm gibi top atsa.
Orianna vallahi çok büyük tehlike kanka. Kanka Orianna çok güçlü.
<laughs>
Bu kuleye...
Ne yapıyor bu lavuk?
Naafiri low. Orianna'dayım.
Ben gelemiyorum.
Ah lan. Naafiri bir can.
Öldü mü? Tamam. Okey.
Oyna oyna oyna. Bu da. Okey.
Bende hiçbir şey yok. Dayının flash'ı yok. Ne? Ben base alıyorum galiba ya. Dominime az kaldı aslında ya.
Salalım ya. Soul'u kaybetmemek lazım.
Sence C mi alayım Bloodthirster mı?
Uf, kanka vallahi fena da. Kanka pompala. Helal lan Asım sana.
Of!
Helal lan sana.
Vurdum ha. Orada birine daha vurduk.
İçlerinden geçiyorum ha. Vallahi billahi hepsine EQ attım. Güzel.
Gayet iyi, gayet iyi.
Bizim kompun Don't Start öldüler mi? Yoldayım ama gecikeceğim.
Kalkan ne adamdaki?
Yoldayım. Kanka fena yardım iki tane carry'e.
Abi ben öldüm.
İki tane ki.
O adama gitmeyecektik, çıkacaktı.
No, direkt yakalandı geri zekalılar ya bizdeki salaklar.
Öleceksin kaç. Full kaç.
Lavuk benim kalkanı aldı.
Ne oluyor lan? Oğlum böyle şey mi olur lan?
Lee Sin bravo dostum. Süper bir kick attın.
Oğlum şu Nafiri'yi değil mi? Oğlum adamlar.
Ya Lee Sin sen ne boksun ya kanka.
Oğlum.
Boxing.
<laughs> Adamlar laps diye iki kulenin arasına. Aa öldü lan.
Yok ya outscale olduk herhalde.
Ölmeyin lan.
Aa, yo yo adam Zoe'nin yaptığı hareketi görsen bitirdi adam oyunu. Ama zaten bitirmişti. It's fine. You are inting yes. Aiming. Şansımız yoktu zaten, hızlandı diyelim.
Smolder'ım da sağlamdır benim İrfan. Scale dersek. <laughs> Anlık.
Hasarlara bakalım ya. Vallahi çok merak ettim şu Zoe'nin vurduğu hasarı falan. Lee Sin hasarı yüksektir ama oyuna katkısı fena. 20K vurmuş Lee Sin bu build'le.